Kızlar genelde kraliçeler alıyor ya çiçeği.
Yok.
O kadar mı?
O da kraliçesi.
O kadar mı? O kadar mı kıskanıyormuş?
Canım onun
Ben
Al senin olsun, ben doydum çiçeklere. Sen bu evde üçüncü değil mi bu? Bizim çiçeğimize mi gözlüsün?
Hazmedemiyorsun. Onun kraliçesi benim, bana verdi.
Neyini hazmedemiyorum? Neyini hazmedemiyorum?
Çiçek krala verildi. Kral da gerçek sahibine verdi.
Çiçek her zaman kraliçeye veriyordu Adnan. Bu sefer mi krala verildi?
Vallahi O kral
Kralın elindeydi.
Ha, sen eline aldın.
vermek istediğine veriyordu.
Kız kucağına. Kraliçeye taç veriliyor.
çiçek kimde görüyor musun?
Krala çiçek.
Hoşuna gitti. O kadar yakışıyor ki.
Kıskanç bir kadın da şu an.
Evet, seven ve kıskanç bir kadın da.
Beni
Çünkü samimi.
kıskanç ve şüpheci, kendine güvenmeyen bir kadın da şu an.
Çünkü samimi, sende olmayan
Kıskanınca kendisine güvenmiyor.
Güvensiz.
Ben Bu evde kendine en çok- Bu evde kendine en çok güvenen benim canım.
Evet, güvensene Adnan'a, yanıma bile oturtmuyorsun ki ben zaten ki ben zaten bunu istemezdim. Ben istemedim.
Ay, çok güzel.
Halk seçti.
Çok güzel bir buket.
Çiçeğimi, e, kral ve kraliçe çiçeğini Adnan Didem'e vermiş. Orayı zaten hengameden görmedim. Bir baktım çiçek Didem'in elinde. Hani ben onu istedim Didem'den. Neden? Bu evde e, ödül yemeğine gidecek çiftleri seçemediğimiz gibi kral kraliçeyi de seçemiyoruz. Yaveri de seçemiyoruz. Ben istemedim ki Adnan'la kral kraliçe seçileyim. Ama Didem Hanım bunu kıskandı ve çok ucuz bir hareket yaptı o çiçeği alarak ve vermeyerek. O çiçek benim hakkımdı ve ben bunu biliyordum. Biz ona böyle yapmamıştık. Ben hiçbir kral kraliçeye böyle bir şey yapmadım. Yaptığı hareket hiç hiç hoş değildi. Ben sadece bugünü güzel geçirmek istedim. Kraliçe oldum ilk defa bu evde. O çiçek de benim hakkımdı. Bu kıskançlık olarak algılanmasın. O beni kıskandığı için zaten aldı bu kadar diretti. Demek ki beni o kadar kıskanıyormuş ki Didem bugün ortaya çıktı.
Bahçede oturacağım, kusura bakma, tamam mı? Bu iğrenç ortamda oturmak
Biliyorum kardeşim. Ama seni yalnız bırakmak istemezdim.
Adnan'ı Rabia'dan kıskanmadın. Ne oldu? Adnan hayallerine ne oldu?
Ya kızın yanına gitme ya.
Aycan boş ver.
Kızın moralini bozup duruyorsunuz zaten kaç gündür.
Kız ben ne yapıyorum kızım?
Depresyonda.
Bir şey ister misin? Mis.
Şu an için
Şahin.
Evet.
E, yengenle bana bir şey getir. Ne istersin hayatım?
Ya kıyamıyorum da baksana ya.
Menümüz çok zengin zaten. Ne istiyorsa getir.
Ne, ne isterseniz getiririm.
Dolaptan içecek bir şeyler getir.
Tamam, dolaptan soğuk olmasın.
Yo.
Havalar soğuk.
İsterseniz beraber hazırlayın. Nazlı da yardım etsin. Çünkü e, dolu şey. Ayça'nın eli dolu.
Evet, ben yardım edemem. Kraliçem izin vermez.
Evet, şu an bana
Yani kralım nasıl uygun görürse.
O nasıl isterse o.
Göbeğini kapatacağım.
Evet.
Soğuk ya havalar. Belki soğuk bir şey içmezsiniz diye şey yaptım ben.
Nazlı şey düzgün taktın mı
Hasta olmayın kral.
Dolabı falan göstereyim. Biraz yamuk taktım. Güzel, güzel duruyor. Ters düz takmadım.
Allah'ım Allah'ım hep görmek istediğim tablo bu işte. Benimki de oturdu diyor ki bana hizmet et.
Vallahi ben- Ben açıkçası kral olduğumdan memnun değilim. Ama başkaları kraliçe olmaktan gayet memnun.
Süt verelim mi?
Ben çok memnunum canım ya. Tek başıma oturuyorum.
Onun için kimle seçildiğinin bir önemi yok çünkü.
Sevgilim de, sevgilim de bana güveniyor. Bana güvenen bir ilişkim var. Siz kendinize bakın.
Onun için kimle olduğunun bir önemi yok.
Güvensizler.
Onun için kendinden başka kimsenin önemi yok çünkü. Olabilir mi?
Gökhan'dan başka kimseyi düşünmüyorum bu evde. Ama sen bu evde herkesi düşünüyorsun. Herkesten şüpheleniyorsun. Siz ikiniz de yanlış anlaşılmasın diye buraya oturmuyor.
Evet. Acaba- acaba ben Adnan'ı beğeniyorum dediğin için olabilir mi kıskançlığım acaba?
Demek ki içinde bir şey var ki oturmuyor. Gökhan beni ne kadar rahat yolladı ama siz rahat değilsiniz.
Niye konuşturmuyorsun biliyor musun? Çünkü söyleyeceklerimden korkuyorsun.
Söylesene Didem Delen.
Gökhan'ın yanında söylemediğime dua et bunu.
Sustum, söylesene.
Tamam mı?
Söylesene.
Ben Adnan'ı beğeniyorum dediğin için acaba senden endişeleniyor olabilir miyim?
Söylesene. Adnan'ı beğenmiyorum.
Çünkü sen evdeki tüm damat adayları için beğeniyorum demiştin hatırlarsın.
Dido, Didoş, Zamanında demişti de bize, inanmamıştınız.
Sen de, sen de Aykut konusunda sürekli atlayan bir kadındın.
Yani orada söylesem
Ne oldu?
Bir dakika, kraliçem, Aykut'u karıştırmayalım.
birbirinize gireceksiniz.
Ne oldu?
Aykut konusunu karıştırmayalım.
Benle, bir dakika, benle düzgün konuşacaksın önce, tamam mı?
Lütfen, Aykut
Düzgün mü? E, Yaptığın şeyi sana söyleyince yanlış mı konuşmuş oluyorum?
Evet. Ayrıca Gökhan'la da atışmayacaksın bu konuda.
Nasıl?
Zaten adam bu konuyu, bu konunun açılmasını istemiyor.
Gökhan benim muhatabım değil. Ben bak, farkındaysan kestim tartışmayı.
Yok Adnan'ı beğeniyordu falan demeyeceksin. Şu saatten sonra yoksa ben sana öyle, şeyler söylerim ki ben
Öyle mi?
Vallahi
de senin eskilerini açarım.
Benim ağzımdan, benim ağzımdan hiç başka birini beğeniyorum.
Tamam mı? Sizin ilişkiniz bir kere sağlam değil. Sağlam olsa adam kendinden şüphelenmese şuraya oturur.
Lafı çıkmadı.
Bundan- Ben senin yanında oturmak istemiyorum ki.
Adam demek ki bunun sağlam olmadığını biliyor, şüpheci.
Kendinden mi şüpheleniyor?
Canım siz zaten kendinize güveniniz yok ki.
Benim-
Bak ben kendime güveniyorum, oturuyorum.
Öyle mi?
Beni öpe, öperek yolladı.
Kıskanç olduğumu düşünen bir insanın ben niye oraya oturayım ki?
Ama siz, şüphecisiniz.
Ben niye yanına oturayım?
Siz niye kıskanasınız ki? Sizin aranızda bir aşk yok, sevgi yok, hiçbir şey yok.
Canım seninki aşk mı?
Tamamen yapay.
Koala gibi sarılmak aşk mı oluyor?
Evet, aşk oluyor.
Bu mu sadece?
Aşk oluyor.
Bu mu sadece? Kır zincirlerini Adnan demek aşk mı oluyor?
Evet, Aşk oluyor.
Ya bırak ya.
İnsan sevmediği birine bunu yapamaz çünkü. Ama sen bunu
Adnan bir şey söyleyeceğim. Didem mi dedi sana?
İşte sen sadece kıskanç bir kadınsın.
Ay dinlemiyorum şu an seni.
Sevgi değil seninki.
Bir dakika, Didem mi dedi sana yanıma otur oraya oturma?
Sevinki sevgi değil. O zaman benimle muhatap olma.
Yo ben oturdum.
Sıkıntı yok kardeşim, bitmiştir.
Ne, ben oturdum ya.
Giymek ister misiniz?
Yalnız-
Evet üzerimi giydir canım.
Tabii, buyurun.
Şunlarla aynı ortamda olmak bile beni boğuyor.
Eski mevzulardan, eski mevzulardan, eski mevzulardan bahsedilmiyor
Ay, kötü kraliçe.
Buyurun kraliçem.
deniliyor da.
Teşekkür ederim.
Dün biz Gökhan'la tartıştığımızda Aycan da senin
Siz kraliçesiniz.
üstüm başım battı.
ilk adını ağzına almıştı. Niye bunu bunu yapıyorsun deyip Aycan'ı eski mevzulardan vuran da yine Gökhan.
İşte benim geçen hafta anlatmak istediğim olay buydu Didem, anladın mı?
Gönlümün kralı be.
Semih böyle bir hareket yapsaydı ben de ona böyle bir şeyler yapardım.
Ama Didem de aynı tavrı bana sergileseydi ben de Didem'in yanına oturmazdım. Ha oraya da oturmazdım ama Didem'in yanında da oturmazdım.
Ama
Ama şimdi Ayça ile Rabia bir değil aramızdaki samimi. Yani bana kıskanç demiş, kıskanıyor şudur budur demiş bir insan gidip yanına oturur muyum?
O da neyden zannediyor biliyor musun? Zamanında şaka yapmıştın ya sana.
Beni şeyden vurmaya çalışıyor
Didem'e.
Ya, içinde olmayan insana istediğin şakayı yaptırtmaya çalış.
işte Didem'den korkuyor ondan dolayı. böyle. Tamam,
Oturayım.
İçinde yoksa der ki kardeşim ben kimseye böyle bir şaka yapmam der. Anladın mı? Ne demek istediğimi?
Gel kanki.
Gidip de böyle bir şakaya ortak olmaz. Geçsin herkes bunları.
Ne yapıyorsun?
Karşı, kimsenin karşısında salak yok.
Kanki?
Ne yapıyorsun?
Kanki kanki.
Bebekleri Şahin yollatmamış biliyor musun?
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Şahin şöyle şu anda öyle bir şey yapmaz ki. Sen bunu anlayamadın mı?
Niye öyle bir şey- Hayır niye böyle bir şey söyledi o zaman?
Yani bak.
Gamze niye Aykut dedi? Hem Şahin'in tepkisine bakacak hem de sen tekrar Aykut'a dönüyor musun diye bakacaktı.
Tamam da bebekleri ne, ala- ne ara gidip aldı?
Niye yaptı onu da? Şahin'e ben buradayım hala mesajı veriyor, anlamıyor musun?
Neden bu kadar gizli veriyor mesajı, ben de bunu anlamıyorum.
Açık açık mı vermesini isterdin?
Adnan en mutsuz kral tar tarihine geçtin ya.
Ya üf.
Yarın yani beraber dışarı çıkmak bile istemiyorum.
Belki üç kişi olursunuz. Ben bir yanıma alıp giderim buradan.
Seni düşünemiyorum öyle bir şey Didem.
Bu konuda bizde bir tane var.
Kardeşim ben bu konuda sana nasıl yapacağını, neler yapacağını her şeyi söylüyorum.
Evet, Aynen.
Merak etme sen.
Didem seni düşünemiyorum.
Bir ihtar yiyeceksin ama.
Kanki bir şey içer misin? Sordu mu Nazlı Hanım?
Yok ben beraber kalktık zaten almadım.
Şu tepkiyi veren bir kızım ben dışarıda yapabileceklerini az çok tahmin edebiliyorum. çünkü.
Hakikaten öyle yapmayıp şey
Anladın mı?
Ya onlarınki
diyebilirdi.
Abi kendi kaybeder Didem.
biraz daha relax bir ilişki.
Didem.
Vallahi kendi ipini çeker.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi Didem, Adnan,
Kendi ipini çeker. İlişkisi olan bir kadın nerede ne yapması gerektiğini bilmesi lazım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bu kadar basit.
Ne olursa olsun bu kadar gülmesine gerek yok. Yanında sevdiği adam yok çünkü.
Çok pişkin değil miydi abicim?
Biraz şeydir yani.
Çok pişkin ya. Bu ne pişkinlik?
Yani gıcıklık yapacağım derken abartıyorum.
E daha önceki ilişkisi yani bu ilişkisi, bu kişiyle ilişkisi daha önce bu yüzden bitti zaten. Bu tür sebeplerden dolayı bitti.
Demedi bile Gökhan olsun şu bu. İçinden geçirdiyse ben Didem değilim. Bak bu kadar eminim. Özellikle baktım yüzüne.
Ya tamam o kadar.
Pişkin. Pişkin. Çünkü hiçbir şey hissetmiyorlar birbirlerine.
Denilmeyen şeylerle hissettiklerine yorum yapma, boş ver.
Ben hislerime göre neye göre yorum yapacağım?
Ama
Onlar bizim ilişkimizi eleştiriyor ama yok kıskanıyorsunuz, yok bilmem ne.
yok işte yanım...
Pardon.
Abi
Bize ben eleştirince niye Gökhan rahatsız oluyor? Kendi kız arkadaşını uyarsın önce.
kız arkadaşı kıskanıyor diye bir insan şuna bak kendine güvensiz şudur budur denilir mi ya? Bunun özgüvenle hiçbir alakası bak kıskançlığın özgüvenle zerre alakası yok abi.
Aynen. Sen kıskanıyorsun beni, sen özgüvensiz bir adam mısın?
Kız durmuyor, susmuyor orada ya.
Ha?
Yok çok şükür özgüvenim var.
Bu kız özgüvensiz mi? Seviyor.
Sinir olur ya, kıskanır, sinir olur.
Ben hak ediyormuşum da şimdi sen beni ne zamandır tanıyorsun? Ben seninle burası haricinde hiçbir araya gelmemişim.
Gel Didem gidelim.
Tanımıyorum, etmiyorum. Sen orada onu oynuyorsun, bunu oynuyorsun diyen Gamze bin tane fotoğraf koydu Instagram'a benle.
De, sana bir şey diyeyim mi?
Benim bir tane Gamze ile fotoğrafım var mı arkadaşım?
Bak, Kur'an çarpsın aklıma bile o konu gelmemişken kendisi açtı atletleri oynuyorsun diye.
Yok. Ben Gamze'yi takip ediyor muyum? Etmiyorum.
Ben atletleri oynasam Didem'le o kadar bu evde tartışmam. Bir, en çok Didem'le husumet yaşayan bu evde bendim zaten.
Aynen.
Ondan sonra iki hafta önce Adnan'ı yazdım. Pişman olduğumu zaten sana ilk yazar yazmaz sana söyledim programda.
Evet.
Neden yazdığımı da açıkladım. Çünkü o zamanlar Adnan bana çok oynuyordu. Ben de ona yazmıştım. Ama ben sizin mutsuz olmanızı, şey olmanızı istemem. Köprünün altından ne sular geçmiş. Senin aklında böyle bir şey yok. Benim aklımda böyle bir şey yok.
Ben normalde daha büyük tepki verirdim ama aynı ben de yedim ya Semih'i yazarak.
Aynen.
Biraz kendimi de suçlu hissettiğim için aynı şeyi sen de yaptı, daha hafif bir tepki verdim.
Ki
Normalde daha büyük bir tepki verirdim.
evet. Ama geçti.
Ama dedim ki pişman olduğunu söyledi. Tıpkı ben benim pişman olduğum gibi o da pişman olduğunu söyledi dedim ve durumu hafiflettim kendi içimde.
Hatır anladım. Ama şimdi var ya düşün ben onları yapan ben unutuldu. Sanki ben baştan beri Adnan'ı Didem'e destek veren onların fanlarını abi ne fanmış ya, fan beni bu evde tutuyorsa tutsun <laughs> valla. Fan beni evlendiriyorsa evin barkını kuruyorsa kursun yani.
Ben bir kere hiçbirinizin ağzını açtım. Onu yapmam, yapmaya çalışsam Takipçisi en yoğun arkadaşım hangisi? Ayça Beyen. Benim Ayça'nın dibinden, köşesinden ayrılmamam lazım. Ayça'cığım hadi gel tık, Ayça'cığım, Ayça'cığım seni falan diye Ayça'ya oynamam lazım.
Bak,
Yaptım mı arkadaşım?
Ay,
Bir kez dahi konuşmadım.
demek ki-
Ben dedim sana bir kere snap atalım.
Benim fanları, onları bunları zaten insanlar seni seviyorsa seviyor. Sen kendini sevdirmeye çalışırsan yerin dibine girersin. Zorla kimseyi sevdiremem ki kendimi.
Bak, takipçi muhabbeti konuşuyoruz.
Bana o yüzden halk kızı deyip duruyor. Halk oynuyormuşum ya ben.
Çünkü çok rahatsız oluyor seni insanların sevmesinden canım.
Çünkü sizin yorumlarınızı okuyor canım tek tek tek.
Onu kimse sevmiyor ya.
Dörtte birini edemedi hala.
Senin yorumların hep böyle bizden biri gibisin.
aydır.
Hazal muhabbetleri var ya Hazal'ın yorumlarında. Ona kinleniyor.
Kızım bu kız, bu kız eve ilk girdiğinde ben anlamıştım, anladın mı?
Bana diyor ki
Merhaba. Orada bütün herkes ayağa kalkmıştı da Gamze kalkmamıştı ya. İlk geldiğinde anlamıştım.
Bir tek ben şey yaptım biliyor musun ona? Dedim ki bu kızda bir iyi şey var. Hani eğlenceli şu bu. Ama şu yanları artık ürkütücü.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.